Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. BTC'ye bakalım, altcoin'lere bakalım, son duruma bakalım. Bu arada video like ve yorum atarsanız memnun oluruz arkadaşlar. Artık insanlar yavaş yavaş desteklemeyi bıraktı galiba, memnun değil bizden. Onu da öğrenmiş olalım. Şimdi BTC arkadaşlar 44.500 44.400 bandından red yedi dün yaptığı yükselişten. Burası minör bir direnç alanıydı. Çünkü videoda buradan bahsetmiştik. 42.500 ile 40.000 bandı geniş bir bant aralığı destek alanı arkadaşlar. İlk yani 42.500'den bir destek aldı şu an. Güzel. Şu an şöyle söyleyelim arkadaşlar. 4 saatlikte şu şekilde şuradan göstereyim. Bir yükselen trendimiz vardı. Bir yükselen trendimiz vardı. O keskin bir yükselen trendti. O kırıldı. Ama bunun kırılması her şeyin bittiği anlamına gelmez. Belki buradan şu şekilde yeni bir yükselen trend çıkarabilir. Bunun da takibindeyiz. Onun dışında EMA Ribbon'dan bahsetmiştik değil mi? EMA Ribbon şu an tekrar EMA Ribbon'un altına attı. Yani EMA Ribbon'da şurada Golden Cross, yani sarı çizgi kırmızı çizginin üzerine geçerse çok çok iyi olur arkadaşlar. Piyasa biraz daha kendini rahata almış olur. Bunun için de ortalama, yani şöyle söyleyeyim, BTC'nin bir an önce kendini tekrardan 43.500 üzerine atması ve oraya yerleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında şöyle gelip baktığımızda 4 saatlikte dün de bahsetmiştim. Yani hala da bozulmuş değil. Bir şey var arkadaşlar. Ayı uyumsuzluğu, negatif uyumsuzluk var. Bu fiyatın düşebileceğine dair bir işarettir. Bunun bir an önce bozulması lazım. Bunun bozulması için de BTC'nin ortalama 46.000 üzerine atması gerekiyor bir an önce. Günlükte volume ortalama 45.000 bandına denk geliyor. Henüz orayı deneyemedik arkadaşlar. Onun dışında şöyle bakmak istediğimde şöyle geldim. Gel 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 abi. Haftalık grafikte çok net değil. Tam böyle oturmadı. Borsadan borsaya da hatta birazcık değişiyor. Çünkü kapatma tam net gelmediği için, ama yavaştan haftalık grafikte bir pozitif uyumsuzluk gelmeye başlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani tam böyle yavaş yavaş sanki geliyor gibi pozitif uyumsuzluklar. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın enflasyon haberiyle piyasa biraz yükseldi. Yarın bir gün FED toplantıları gerçekleşecek. Buna daha önce değerlendirmiştik. Buna bakmıştık. Bunun hakkında bir video da hazırlamıştık. Şimdi bu FED toplantılarında arkadaşlar mesela 8 kez gerçekleşecekmiş. İlk toplantı 25-26 Ocak. Mart ayında tahvil alımları hepsi son buluyor. Büyük ihtimal Mart ayında en geç Mayıs'a faiz arttırımı gelir. Piyasada düşüş olur yani. Faiz arttırıldığında piyasada düşüş olur. Bilginiz olsun.
O zamana kadar biz kendimizi böyle bir 60K üzerine atarsak ne ala, atamazsak vay halimize. Hani 25-26 Ocak, yaklaşık 10 gün sonra da bir toplantı var. Orada da yine böyle enflasyon, faiz arttırımına yönelik daha net cümleler bizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında şöyle BTC ile ilgili şu anlık söyleyebileceklerim bunlar. Dominans tekrardan 40'ın altına attı kendisini ama Dominans'ta böyle güzel böyle ağız tadıyla bir yükseliş göremiyoruz arkadaşlar. Yani gelmiyor hani. Evet hani Dominans 40'ın altında ama altcoin'ler hala ölü taklidi yapıyor. Yani bu da BTC'ye olan güvensizlikten kaynaklanıyor. Yani şu an şu şekilde de sevinebiliriz. Yani BTC düşse bile insanlar hala altcoin'de kalıyor. Yani altcoin'lere güveniyorlar diyebiliriz yani. Değil mi? Niye? Mesela adam BTC geldi 69K'dan 40'a kadar düştü ama hala insanlar altcoin'de kalıyor. Yani dominansın yüzdelik oranı hala 40'ın altında. Onun dışında şöyle bir iki tane çok sorulan altcoin'e bakayım arkadaşlar. Şöyle bir AVAX'a bakayım. AVAX'ta destek noktamız arkadaşlar şöyle şuradan baktığımızda sağlam destek noktası diyebileceğimiz alan 80 dolar bandı arkadaşlar. Direncimiz ise 100 dolar. Yani bu bant aralığının üzerine atarsa, 100 doların üzerine atarsa arkadaşlar AVAX'ın hedefi 110 dolar olur. Bilginiz olsun. Onun dışında şöyle geldiğimizde biliyorsunuz biz bunları zaten birçok altcoin'i 40K'ya düştüğünde aldık. Şu anda da iyi kötü kârdayız yani. Dogecoin, Tesla ödeme vesairesi yöntemi haberiyle çok ciddi bir, yani çok da ciddi değil aslında ama yükseliş yaşadı. 0.1925 bandı arkadaşlar, hatta 0.2 de diyebilirsiniz düz. Yani direnç alanı desteğimizde şöyle baktığımızda Dogecoin'de 0.161 alanı diğer destek alanı Dogecoin'de arkadaşlar, bilginiz olsun. Onun dışında şöyle baktığımızda Mana'ya bakalım değil mi? Mana mesela, Mana şöyle şu aralar çok fazla ciddi bir yükseliş yaşamıyor. Mana'nın destek alanı 2.72 destek arkadaşlar. Direnç alanımız Mana Coin'de şu şekilde baktığımızda Mana Coin'de de direncimiz 3.39 alanı direnç alanı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar Mana'da da. Onun dışında Sandcoin'e bir bakalım. Sandcoin'de de tam yani milimetrik daha önce vermiş olduğumuz dirençten reddini yemiş. 5.27 direnciydi. Oradan red yemiş. Şu an destek alanı 4.57 alanı Sandcoin'de de direnç arkadaşlar. Destek, bilginiz olsun. Destekler alım, dirençler satım noktasıdır arkadaşlar. Destekler alınır, dirençler satılır. Bu işin kuralı da budur. Bu kurala uymuyorsan kaybedersin. Shiba'ya bir bakalım. Shiba şu an ilk destek alanımız Shiba Coin'de 0.28 bandı ilk destek alanımız arkadaşlar. 0.34 0.35 alanı da direncimiz, bilginiz olsun. Onun dışında şöyle baktığımızda açgözlülük endeksi bugün 21'lerde.
Long ve short pozisyonları şöyle 5 dakikalıkta short, 15 dakikalıkta short, yani short düşecek demek, long yükselecek demek. 15 dakikalıkta short, 30 dakikalıkta long, 1 saatlikte yine short, 4 saatlikte bir tık short önde. Genel itibariyle bugün short pozisyonlar önde arkadaşlar. Genelde ya bunun tersi oluyor gibi geliyor bana. Hani burada short önde olunca long geliyor. Long önde olunca sanki yükseliş geliyor gibi geliyor bana. Ben genelde gözlemlemem o şekilde oldu arkadaşlar. Yani tam tersi oluyor oradaki, o şekilde oluyor. SOPR endeksi, yani insanların kar veya zararına satış yaptığına dair gösteren endeks. Şu an hala insanlar yani mesela 2 gün önce karına satış yapıyordu. Şimdi tekrardan zarara satışa başladı. Yapma abi, niye zarara satıyorsun? Bekle hodulde. Yani madem zarardasın değil mi? Bir zararda da değilsen. Evet. Polkadot Layton varmış Polkadot'un arkadaşlar. Avax'ın Twitter alanında L1 Avax'ın L1 savaşları Twitter alanlarında tarzında bir etkinliği var. Radyo Kaka'nın bir şeyini görmüştüm. Al bakalım bir. Bitforex borsa listelenmesi varmış mı? Yani Phantom'da, Twitter'da ama etkinliği var. Yani bu şekilde. Yani çok farklı bir şey olursa arkadaşlar Twitter ve Telegram'dan duyururum. Twitter'dan görüşlerimi yazarım. Sizler de video like atıp yorum atarak bana destek çıkabilirsiniz. Unutmayın ki piyasa düşerken en önemli şey sizlerin desteği oluyor. Tekrar tekrar video çekebilmek için o desteği görmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o motivasyonu sağlayabilmek gerekiyor. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.